Soğan kıtır kıtır.
Soğan kıtır kıtır mı?
Evet.
Pilavın yanındaki
Hangi soğan?
Bu soğan kıtır
soğan mı?
Bu
kıtır.
Kıtır kıtır gerçekten.
gerçek bu soğan kıtır kıtır mı?
Evet.
Aa, Allah'ım şükürler olsun. Ben de
Allah'ım.
Kur'an çarpsın ki kıtır kıtır.
aynı tepkiyi veren bir kayınvalide buldum.
Allah'ım.
Sizi bırakmak istemiyorum.
Gerçekten bak hem küçük.
Mümkünse daimi kayınvalidemiz olur musunuz?
Ay. Ay. Hayret diyorum.
Benimle bu yolda sabit kayınvalideliğe
Senin pişmiş olabilir de
Ben ölüme giderim.
var mısınız?
benimki sert bak.
<laughs> Ölüme giderim. <laughs>
Gerçekten kıtır kıtır sert geldi bana.
Hanım hepsi aynı tavada pişti
Hayır.
Elif Hanım'ı tutun.
bunların.
Hayır.
Sezon sonuna kadar Elif Hanım'ı istiyorum.
Gerçekten.
Bu soğan kıtır kıtır mı? Soğan kıtır kıtır mı Filiz Hanım?
Diyorum hayır.
Gerçekten mi?
Güzel.
Etin, soğanı.
Bir saniye bir duyayım.
Beğendim ben. Bu tabağı
Soğan kıtır kıtır mı?
Beğenir ama 3 verirsin.
beğendim. Ben bu tabağı beğendim.
Ben jölelerimi çıkartayım. Hayır, olamaz. Bunları aşağıda unutmamam gerekiyordu. Mikrodalgada çözebilir miyim? Hemen çözebilir miyim biraz? Biraz donmuş. Biraz. Şu an ısısını falan bilmiyorum. Buz çözücüde mi onu da bilmiyorum.
Kıtır kıtır geldi. Ağzıma kıtır kıtır geldi.
Biz de yedik.
Şimdiki yumuşak geldi diyor.
Bak şimdiki yumuşak geldi.
Şimdiki yumuşak geldi.
Evet aynen daha.
Ya olabilir. Bazen bir tanesi daha sert kalabilir ama kıtır kıtır da değildir.
Onu da alayım dedim. Gerçekten bak Zuhal Hanım.
Yani aynı tencerede
Değil değil.
Gerçekten yani şey pişmemişti
pişiyor.
Hepsi aynı tavanın içinde pişti.
yani. Ama bak ikinci aldım pişmiş.
Pilav nasıl ablacığım?
Pilav <clears throat> iyi.
Salata?
<clears throat> Salatada ıspanak salatası yemedim ama tattım. O da iyi.
Çok güzel yeseydin ya. İlk defa yedim, çok güzel.
Sen yeseydin benim gelinimin yemeklerini niye yemedin?
Afiyet olsun.
Yok, salatayı beğenmedim.
Valla bayıldım.
Tatsız tuzsuzdu.
Niye yemedin? Nasıl tatsız tuzsuzdu?
Tatsızdı tuzsuzdu.
He?
Bayıldım gelinin yemeklerine.
Patlıcanlarla uğraştı. Tost makinesinde size yağlı gelmesin diye bak.
Bayıldım.
Yağa bak.
Gerçek bayıldım. Olabilir, bu yağlı gelir. Bu kavrulmuş yağlı
Evet öyle yağlı
Elif Hanım.
olacak.
geliyor evet.
Yağlı olacak.
Elif
O
Evet evet.
Hanım.
kadar lezzetli ki.
O kadar yağlı geliyor. Oo.
Çok güzel.
Siz oynuyorsunuz ya, ben bir şey demek istemiyorum ya.
Çok beğendim. Hayır, niye oynuyorum?
Yeter.
Niye oynayayım? Sen oynuyorsun sen.
Yeter, yeter, yeter. Yeter.
Sen oynuyorsun.
Siz oynuyorsunuz.
Sen oynuyorsun.
Of, nasıl unuttum, nasıl unuttum. Bir daha buzdolabını hiç açmadığım için.
O kadar lezzetli bulduğunuza nazaran bu yemekleri yiyin. Bugün akşam geç.
Evet, gerçekten de
Yedim.
Akşam çok geç olur
Yedim.
yiyin yani.
herhalde.
Bak salatayı da
Yiyin, yiyin.
İkinciye gelince.
yedim. Bütün gelinim
Onu
Yok, biz 4'te
yedim.
Ye, ye, ye.
bitiriyoruz çekimi. Allah'ımıza şükürler olsun.
Ye, ye.
Gece 2'lere kadar çalışmıyoruz. Biz sabah 11'de başlıyoruz.
Ben yedim.
Öğlen 3'te 4'te
Çok
Yok, siz bizi
bitiyor.
güzel olmuş.
bekleyin, biz yiyelim.
Bayıldım.
onu vermeyi düşünüyorsunuz herhalde.
Şükürler olsun.
Yapılmayan, eziyetli.
Onu bana bırak. Onu bana bırak.
Tabii ki.
Onu bana bırak.
Bu soğanın 1 kilosunu ben 5 dakikada temizlerim.
Sen temizleyebilirsin ama onlar genç.
Közde kavanoza koyar çalkarsın, ağzından pıtır pıtır çıkarırsın.
Onlar sen temizleyebilirsin ama onlar genç.
Çok zaman.
Sen onlarla nasıl bir oluyorsun ya?
Ama tatlım hep kurs alıyorlar ya.
Nasıl kurs alıyorlar?
Ders
Lafı bana mı
Gelinimiz
alıyorlar ya.
vuruyorsunuz?
kurs almadı ki.
Fatma Hanım, lafı bana mı vurdunuz?
Yok, kurs almadım. Bugünkü gelinimiz ders almamış.
Fatma Hanım.
Öyle bir şey yok.
Fatma Hanım o size sizin tecrübenizle yarışamayacağını söyledi zaten.
Fatma Hanım.
Evet, gelinimiz söyledi gerçekten.
Bizlerin tecrübesiyle yarışamayacağını söyledi.
Şimdi burada onu demiyorum ben. Onu demek istemedim.
Ama siz dediniz ki ben 1
Ama siz
Sadece
kilo soğanı diyor çıt çıt
5
evet.
çıkarım diyor.
dakikada
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diyor Fatma Hanım bana.
Yani burada
Lafı bana vuruyor.
Ay Fatma Hanım, soğan var mı? Temizler misin?
temizle.
Var mı soğan?
Pıtır
Var mı?
var var.
Soğan
pıtır hemen
Getireyim mi?
getirsenize.
temizle.
Hadi getirin ya.
Közleyin getirin, kavanoza doldurun, 5 dakikada sallayın. Pıtır pıtır içinden çıkarırım, kabak elimde kalacak.
Kayınvalidemize soğan götürüyoruz, soğan temizleyecek. Arpacık soğanlarımız nerede?
Dakika tutacak mısınız anne? Anne, jöleleri buzlukta unutmuşuz. Onları dondurucuya çıkartmamız lazımdı.
Tamam, dondurman kızarana kadar çıkar onlar. Dışarıda bırak, çıkar. Şunları neyin içinde götür?
Mikrodalgaya koydum biraz. Buz tutmuş, buz. Jölem buz tutmuş.
Ben böyle gerçek beklemiyordum. Çok süper olmuş.
Oh, afiyet olsun. Yiyin.
Sadece börülcenin kaynaması.
Evet. Süper olmuş.
Siz
Bayıldım.
Bakın.
gerçekten 10 vermelisiniz bugün.
Bayıldım. O bana kalsın.
Bak siz bayıldığınız yer gerçekten ama gerçekten bak.
O bana kalsın. Sen 4 verirken ben hiç sana dedim mi?
Bak gerçekten gerçekten bak.
6 verirken dedim mi?
Ama her şeyi beğendin diyorum onun için yani.
Beğendim, beğendim.
Tamam göreceğiz hadi bakalım. Hadi tamam.
Beğendim. Göreceğiz evet.
Verir vermez onu bağlar.
Vermesi lazım bu kadar beğendiğine
Fatma Hanım bakın.
Ya beni bağlar yani seni bağlamaz.
göre. Bu kadar beğendiğine göre vermen lazım.
Vereceğim puan. Beğendim, çok beğendim.
Ha,
Kavanoza
Geldi.
verir misiniz?
koyuyorsun.
8-9 verirsiniz.
Kavanozumuz yok.
Kız elinde ayıkladı. Siz niye kavanozla ayıklıyorsunuz?
Evet, kapalı bir kavanoza.
Hayır efendim, siz o elinde ayıkladı aynı şartlarda siz de elinizde buyurun.
Bugün nasıl bir şey oldu ben anlayamadım. Adını bile söyleyemediğimiz yemekler vardı. Hepsi bayıldılar. Ben bunu hiç anlayamadım.
Elif Hanım beğendi. Bugün bütün yemekleri beğendi. Şaşırdım.
Hadi biraz daha lütfen çaktırmayacağız. Çaktırmayacağız, başaracağız. Bir 30 saniye daha olacak sanki. Ben bunları kızartmadan önce içerideki boşları toplayayım.
Biz konuşurken burada uzatın.
Burası bizim mutfağımız değil.
Tatlılar gelirken siz de hani pıt pıt bir kiloyu ayıklarım 5 dakikada
Ama Suzan Hanım'a
Tatlı bıçağını
dediniz ya.
kokmaz mı? Soğanın kokusu gitmez mi?
kullanabilir miyim?
Ha bize soğan.
Kokarsa koksun. Bir kilo da değil o aynı zamanda bir tabak.
Dakika tutun ama.
Ama masada tabaklarımız
Tutun saniyeyi başlatın.
Saniye tutun.
Bu soğan kavrulmamış, közlenmemiş ki. Bu soğan fırınlanınca burayı kestin miydi? Pırt çıkar.
Peki yanlış yaptığımı düşünüyorsanız bu da bir pişirme tekniği değil midir?
Bak.
Ama ben soğanı karamelize ettim.
Ama közlenmiş soğan. Başını kestim.
Anladım ben sizi de.
Hani zorluğunu söylüyorsunuz da onu demek istiyorum. Onu aydınlatın.
Sevgili anneciğim, ben de size diyorum ki sizin bahsettiğiniz yöntem soğanı közleme yöntemi.
kolay.
Evet.
Ben soğanı karamelize ettim. Tavada pişirdim yani.
Yani közlemede pişirmiş.
İşte biz de tavada pişiririz.
O da benim tecrübesizliğim diyelim.
Filiz Hanım beni takdir etti bak.
Gerçekten de soyar. O soğanları 5 dakikada soyar. Doğru dedi Fatma Hanım. Aynen ne kadar çalışsak da Fatma Hanım'a katılıyorum.
Közlendikten sonra başını kestin mi, parmağına bastırdın mı soğan içinden çıkar. Onu öyle yapmamış, çok uğraştım. Benim gelinim kadar mı uğraştı? Kimin emek verdiğini herkes televizyonda izleyecek ve O görecek.
Bu arpacık soğanlarını fırınlayacakmışım önce. Sonra temizleyecekmişim. Ben bu yöntemi bilmiyordum. Olabilir, bir dahakilerinde denerim. Ama pişirme yöntemindeki tersliklerden bahsediyoruz.
Sizin geliniz de yapmıştı kızarmış dondurma. O da güzeldi. Bakalım bu kızarmış dondurmamız nasıl? Kızarttın mı Aslan?
Şimdi yağını koydum, kızartıp getiriyorum hemen.
Yarım saat bekleyeceğiz.
Bekleriz zaten.
Biraz beklesinler. Artık biraz beklesinler yani.
Sunumları da çok ağırdı. Yarım saat bekledik, dondurma gelecek. Yemekler öyle. Çok ağırdı.
Geç geldi, gelin geç geldi. Servisleri falan çok geçti gelinin.
Kayınvalideme yükleniyorlar ve bu kadar yüklenmelerini istemiyorum. Ay evet, sanki biraz başarılı. Biraz, bir 30 saniye daha. Lütfen. 30 saniyeden bir şey olmaz. Şimdi ben daha önceden hazırladığım dekorlarımı da çıkaracağım.
Benim gelinime siz 5 verdiniz. Adaletli mi kullandınız?
Bir tek sizin geliniz için 6 verebilirdim.
Ha evet, onu söyledi bu arada.
Heh, evet ben de geldi şimdi şu an aklına.
Şimdi aklıma geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Dediniz ki bana bugün.
5 ile 6'yı yer değiştirebilirdim dedim.
Evet, şimdi ben adil puanlar verdim ama bir tek dedi Filiz Hanım'ın geline düşük puan verdim dedi.
5 ile 6'yı değiştirebilirdim dedim.
Evet dedi.
Yine mi geldi?
Hadi Aslan. Hadi kızım.
Tamam, geldi.
Daha kızarmadı mı Aslan? Atmadın mı onları?
He?
Atmadın mı?
Atmadım daha önce. Atıyorum. Hemen, o hemen oluyor zaten.
Tamam hemen at. Bırak onu, bırak onu, bırak onu hemen at.
Tamam, tamam, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.